Evet, kargolarımızı verdik. Bugün sizi pazara götürüyorum. Saint Pete'in merkezinde yöresel bir pazar kuruluyor dostlar. İşte gıda satılıyor, insanlar el yapımı ürünler satıyorlar. Bir de kapanıyor. Öyle normal bizim pazarlar gibi hayal etmeyin ama değişik bir tecrübe. Biz de hani kahvaltı yapmadan çıktık. Hem orada bir şeylerin tadına bakarız hem de bir pazara gezmiş oluruz. Hadi bakalım hep beraber pazara gidiyoruz. Küçükken hatırlarım böyle Uşak'ta salı pazarı vardı bizim eve çok yakın. Tabii buradaki pazar bizim oradaki gibi değil. Yani zaten pazar kültürü yok. Öyle Amerika'da işte pazara gittim, domates, salatalık aldım, patates aldım. Öyle bir dünya yok dostlar. Yani burada her şey market üzerinden dönüyor. Ama işte Saint Pete Belediyesi bir alan belirlemiş. Bir park alanı. İşte orada insanlar gelip kendi yaptıkları el emeği ürünleri satıyorlar. İşte gıdalar satıyorlar. Değişik böyle yöresel yemek satanlar falan da var. Yaklaşık bir on dakika sonra oradayız. Dün Amerika için önemli bir gündü. dört Temmuz'du. Bağımsızlık günü. Ama bu sene Florida nezdinde sönük geçti dostlar. Çünkü dört ile yedi Temmuz arası burada tropikal storm uyarısı verdiler. Hatta çoğu belediye de organizasyonları iptal etti. Bizim de burada P R'de yapılıyor aslında. Havai fişekler falan atılıyor. Bayağı görkemli geçiyor ama bu sene çok sönük kaldı. Büyük ihtimal Amerika'nın diğer yerlerinde kutlanmıştır sağlam bir şekilde. Bizim bölgemizde kutlanamadı ne yazık ki. Bu bölgelerde bizim eski muhit. İlk Saint Pete'e geldiğimizde bu muhite taşınmıştık. Bayağı da güzeldi. Orlando'da bir ay geçirdikten sonra burada ev bulmuştuk. Keyifli zamanlardı ya. İlk Amerika'ya alışma zamanları. Zorlu ama keyifli zamanlardı. Şimdi tabii biraz daha sistem oturdu. Bu muhit, mesela şu an bulunduğumuz ortam en sonki kasırgada da çok fazla etkilenmedi. Çünkü yüksekte kaldığı için en gözde muhitlerden biriymiş. Bizim de şansımıza ilk Amerika'ya adım attıktan sonra Saint Pete'de ev bulduğumuz yer böyle bir yer çıktı. O yüzden en son çok yıkım olan kasırgalar olmuştu biliyorsunuz. Helene, Milton kasırgaları. Evimizin olduğu bölümler, bu eski bölümler hiç etkisinde kalmadı. Yani direkt hiç su baskını bile yaşamadılar. Ama birçok bölge Saint Pete'de kötü zamanlar geçirdi tabii. Evet, güzel de bir park yeri bulduk. Vallahi gölge. İş görür. Haydi bakalım. Çok tatlı bir hava var ya bugün. Şansımıza. Şöyle yukarı doğru devam edelim. Hadi bakalım. Ben de bu bölgeye gelince şu evleri çok beğenirim ya. Abi villa gibi yapmışlar ama bayağı şehrin içindesin. Şehrin merkezindesin. Önü ağaçlık. Ya şu tatlılığa bir bakar mısınız? Bayağı triplex ha buralar. Tek girişi var. Harika.
Peki şu arkadaşın büyüklüğü. İşte Amerikan arabalarının gerçeği bu. Yani bu dayı bayağı bir abartmış gerçi ama. Vallahi acıktım da biliyor musun? İnşallah güzel bir şeyler vardır. Şöyle en azından bizim damak zevkimize uygun. Çünkü burada kolay değil. Yani bizim gibi böyle börekleri, çörekleri bulamıyorsun. Değişik değişik şeyler yapıyorlar ama belki yöresel olduğu için hani bizimkine uygun, damak zevkimize uygun bir şeyler buluruz. Yol boş ama bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Amerika'da kurallar. Hadi abicim, hadi abicim. Evet, yandık. Hadi bakalım. Hey, şunun tatlılığına bak. Hello. <laughs> Çok iyi ya. Sapsarı. Şimdi pazara doğru yürüyoruz. Yani aslında birçok yer var park edebileceğimiz arabayı ama çoğu yer ücretli ve saatine dört beş dolar alıyorlar. Böyle Florida'da şehir merkezlerinde. Tabii değişen yerler var ama aktif bir şehir merkezindeyseniz dört beş dolar ödersiniz. Bazı bölgelerde böyle iki saatlik parkı ücretsiz sağlıyor. Yani gene bir binanın önü ama gün içinde iki saat park edebiliyorsunuz. Sonra gidip yerini değiştirirsiniz arabanın falan, farklı bir yere koyarsınız ama şimdi biz de dört beş dolar vermeyelim diye Türk usulü <laughs> bir yere park ettik. Pazara doğru yürüyoruz. Evet, yaklaştık. Hadi bakalım. Şu arabanın güzelliği peki. Ey yavrum ey. Ferrari'yi nasıl kaplamış bak. Ya sanat eseri gibi ha araba şu an. Bak burası da merkez caddemiz. Hani her şehirde vardır ya bir merkez cadde. Bu caddeden şöyle yardırdığınızda sahile kadar gidiyor. Hiç kesintisiz. Direkt Treasure Island'a iniyorsunuz. Şimdi pazar yerine ulaştık. Şu içeri bayağı bir kalabalık şu an. Çadırları kurmuşlar. Ya etrafta da çok fazla e, evsiz var dostlar. Şimdi her şehrin belli bölgelerinde e, işte çimlerde yatanları, sokaklarda yatanları görebilirsiniz. Amerika burası. Yani Amerikanvari yaşam tarzının içinde homeless kültürü çok yaygın. Burada da mesela bu parkta da sabahlayan işte çok fazla insan var. Onlara da bir değişiklik oluyor. Yani burada çünkü bir sürü alan kuruluyor. İşte yemek veriliyor onlara. Zaten gündelik hayatlarında da yardım alıyorlar bazı kurumlarda. Arka planda onları da görebilirsiniz ama tabii insani durumlar gereği bu bir yaşam tarzı olduğu için Amerika'da öyle gidip çekip işte insanların gözüne sokacak değiliz kamerayı. Dediğim gibi kültür bu şekilde. Biz şimdi pazarın girişine geldik. Girişimizi yapalım. Şöyle bir hem karnımızı doyuralım hem de yavaş yavaş gezmeye başlayalım.
Bayağı bir yoğun. Yani enteresan. Bak çeşit çeşit her şey var mesela. Adam avokado mu yapmış o? Avokadoyu hazır hale getirmiş. Burada satıyor. Yani belki kendi tarifidir. Alıp denemek lazım. Avokadosuz kahvaltı olmuyor burada. Şurada ballar var. Oo, beş kavanoz bal yüz dolar. Ne diyorsunuz? Bir bakalım kaç paraymış.
How we doing? Doing well. How are you doing?
Hello.
Good. Get one of these and this one right here.
How much is this?
Those are twenty-eight for the big forty.
twenty-eight.
twenty-eight, yes.
Okay, thank you. yirmi sekiz dolarmış büyük kavanoz. Bak burada da gene meyveler falan satılıyor. Otlar satılıyor. Aa, bu da peynirci. <laughs> Abi yani Türkiye'den alışığız da burada görünce bir garip geliyor ya. Bak küflü peynir ya da değişik otantik peynirler. Bu sıralarda da peyniri bırakmaya çalışıyorum. Çünkü hastalık gibi çok fazla peynir tüketiyorum ben. Hani çok sevdiğim bir şeydi ama abi her tarafı yağ. Bir de buradaki peynirler Türkiye'deki gibi değil. Yani kaşarvari, hepsi kaşar peynirinin bir benzeri. Yok Pepper Jack'ti, yok Monterey Jack'ti. Yani zararlı, o yüzden bırakmaya çalışıyoruz. Öyle Türk peynirleri bul- bulamıyoruz yani. Anca Türk marketine gitmemiz lazım. Aa bak şurada poğaçavari bir şeyler var. Ne acaba bunlar? Oo, bir sürü. Bifli var. Patatesli var. Bak değişik, buradan bir şey deneyebiliriz. Yapmış koymuş abim. on numara. Havuç tarator mu la o? Hakikaten ha, burada havuçlu bir şey var. Soğanlı havuçlu. Hello. How are you?
You say hi?
Sapsarı ya. Böyle bir şey olur mu abi? Sapsarı çocuk. Bu taraf ayrı bir çıkışına doğru gidiyor. Neyse şuradan dolanırız. Burada taze meyve suyu ha. Kokonat. Bak yine aynı. Türkiye'deki mantık. Gene takıcılar falan da var. Hani böyle değerli taşlar satanlar da var. Oo, şapkalar güzel. kırk beş dolar. Wow. Bak mesela el işçiliği dediğim bu işte. Yani normalde hasır bir şapka. Asla bu paralar olmasını beklemeyiz. Yani hazır satılıyor olsa ama el işçiliği büyük ihtimal abim kendisi yapıyor. kırk beş dolar fiyat yazmış üstüne. Değer mi? Değer abi. El işçiliği önemli. Bayağı da kaliteli ha. Bayağı ilmek ilmek örmüş. Bunlar, aa bunlar da köpekler için. <laughs> Abi tatlılığa bak ya. Yani bu ne kadarmış? Bak bu da yirmi dolarmış.
Çok tatlı değil mi ya? Valla. Ya insanların böyle dertleri var mesela. Yani kendi giyiniyor, ediyor. Aynı, aynı zamanda köpeğini de alıyor. Mesela takım olacak gezerken. Yani burada önemli çünkü. Aa, yemek yerlerine geldik. Pickle okra. Bak burada da çok güzel şeyler var ha. dört. dört dolar ikisi yediymiş. Scone.
Let me know if I can answer any questions.
Uh, what is inside this one?
Uh, this one's blueberry, and this one's a mixed berry. So, yeah.
Mixed berry and blueberry. Okay.
And this has turkey and Swiss with a little cranberry mayo.
Um,
That's a tomato pesto mozzarella, breakfast sausage and cheddar, ham and Swiss, guava and cream cheese, uh, raspberry Danish, which are killer, uh, cannoli, uh, cherry Danish, and then the uh, deconstructed uh, s'more, uh, almond and classic pan au chocolat.
mm-hmm. Okay. Okay. And the croissant? Almond. Okay.
My other ones are all gone.
Şimdi buradan alalım bir şeyler.
In a bag or your hand?
And one and I can I get one croissant with chocolate?
Yes.
En azından bir deneyelim yani kruvasan var. İşte veggieli bir şeyler var. Sebzeli. And how much is this?
It's gonna be seven dollars total.
Seven. Burada cash çalışıyor abi. Yani pazardayız ona göre.
Grazie. Thank you.
Thank you. Have a good day.
Enjoy.
Hadi bakalım. Şimdi yiyecek bir yerler buluruz. Biraz daha dolaşalım. Aa bak burası da taşçı. Envai çeşit taş var burada bak. Ama fiyatlar Türkiye'den tabii biraz farklıdır. Burada bu işler nasıl yürüyor tam bilmiyorum ama. Ne diyor? İç üç dolar mesela. Çok enteresan değil mi? Mesela şöyle bir taş alıyorsun üç dolar. Mantıklı mı ya? Hani bilen varsa yorumlasın. Ben yabancıyım biraz bu konulara. Çok girdik ama üç dolar. Şurada mesela neydi şu, amatist mi? Evet. Mesela tanesi dört dolarmış bunların. Aynen. Şunları hatırlıyorum mesela. İzmir'deki girdiğimiz taşçıdan böyle toplar vardı. on dolarmış. on değil o yetmiştir ya. Yo yirmi bu. yirmi dolar. Şu yetmiş yazıyor. Ulan anlaşılmıyor ki nasıl yazmış bunları. Şunlar mesela on dolarmış tanesi. Şöyle büyük amatistler. Mesela şu, şu parça yüz elli dolarmış dostlar. Yani burada da işte hobinle falan uğraşabiliyorsun ya. Bayağı envai çeşit model var, taş var. Güzel. İlgi alanına göre her şey şekilleniyor işte. Başka neler var bakalım bakalım. Şurada da bak mantarla ilgili bir şeyler var. Burası biraz tehlikeli bölge. Çok da anladığımız şeyler değil. Mesela şurada abim sergilemiş. Hani bunlar ne tür mantarlar bilmiyorum ama İnşallah yemeliktir. Öyle düşünelim. Bir ürün daha alalım. Bak burası da bir şeyler yapıyor. Oo, muffin mi o? Hemen gene tatlıya gitti. Yani <laughs> kafa tatlıda. Bak şu çok iyi duruyor ha. Yani şu donut gibi görüyorum, bu Fransa'da falan yapanlar var böyle ünlü şeflerden. Bak içine dolguyu basmış. Kaç para acaba o? Hello sir, what is this?
That's a tiramisu donut.
Tiramisu donut. How much is this? Yeah, I wanna this one. Yeah. Hem tiramisu hem donut. Hadi bakalım. Başarılı bir şey çıkacağını düşünüyorum. Bayağı kallavi yapmış abim yani. And this one?
That's a, that's a cookie, a mixed berry cookie.
Mixed berry cookie.
Seven dollars.
Aa, bu da çok kallavi durmuyor mu ya? Ya bunu da deneyelim. Okay, one. Tanesi beşmiş. Yani bir cookie'ye beş dolar. Amerika şartlarında bir tık pahalı ama ya burası yöresel bir yer olduğu için gayet normal. Çok takılmamak lazım. And this one is seven. This seven, this five. Okay. Bu yedi dolarmış, bu beş dolarmış. Soslar. Otlar. Bunlar ne acaba? Abi köpek maması ama envai çeşitli köpek maması var mesela. Çilekli, karpuzlu. Böyle bir sektör var abi. Bunu kabul edeceksin ya. Amerika'da işte hayvanlar için de ayrı bir dünya var. Ne yazık ki ülkemizden farklı olarak burada böyle bir olay var, böyle bir kültür var. Bak süngerci. Bu da bizim ilgimizi çeker değil mi? Yani burada da Yunan kasabasında görmüştük. Tap, Tarpon muydu? Tarpon diye bir bölgeye gitmiştik. Orada görmüştük. on beş diyor. Yani şu küçükler yedi dolarmış. Bak bu sünger yedi dolar. Şuradaki büyük süngerler de on beş dolarmış. Bak burada da böyle egzantrik bitkiler var. Bayağı yosunla kaplamış. Fiyat neymiş? Mesela otuz dolar şu. Yani ne olduğunu pek bilmiyorum. Şurada on sekiz dolara bir şey var. Değişik ama görsel anlamında güzel. Yani yukarıdan sarkıtma olayı iyi olmuş. Bak burada da tırağı açmışlar. Yağlı şeyler satılıyor olabilir burada. Yemekvari. Tam öğle yemeği tarzında. Ne var bakayım? Aynen balık var, hot dog var. Ve çoğu da şu an mesela saat hani on bir, on bir buçuk civarı kahvaltı yapıyorlar ha bu arada. Yani şimdi bizim gibi değil. Adam burada sabahın köründe hot dog'unu yiyor, bifini yiyor. Yani hiç umurlarında değil, öyle hamur işine gömülme dertleri yok. Bakma obezite var ama işte bu tarz e, gıdalar burada çok net sabah falan da yeniliyor. Yani zaten restoranlara gittiğinizde de yumurtanın yanında illa bir beef ya da işte bir bacon, bir şey bir şey yani illa et olacak. Burası da <laughs> vegan burger. Yani et yemeyenlere alternatif çözüm. Sanırım bir kahve bulamayacağız burada.
Bura neymiş? Ne satıyor abi bu? Kahve var mı kahve? Vallahi var mı? Aynen var gibi. Çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu. Kahve de dört dolarmış. Yani normal bir kafe fiyatı. Öyle abartı bir şey yok. Yani en yorucusu da bu. Sıcakta bekle bekle bekle. Hello. Can I get coffee?
Thank you so much. Yes.
Two, two coffee, hot coffee, please.
Hot coffee.
Yeah.
All right. Anything in that coffee?
No, just black.
Just black.
Hı hı.
Right up.
Thank you. Haydi bakalım. Şöyle oturacak güzel bir yer bulalım. Tam böyle tatlıları aldık. Kahvemizi de aldık. on numara bir cumartesi kahvaltısı. Hadi bakalım, hafta sonu kahvaltısı. Açık alana geldik. Bak, Saint Pete'in en sevdiğim noktaları. Şimdi Pier'e doğru yürüyeceğiz. Ee, orada oturacak bir yerler buluruz. Ya çok keyifli ortam. Bak burada gökyüzü çok geniş görünüyor abi. Yani ağaçların içindesin. Denize doğru yürüyorsun. Şurada zaten liman var. Çok keyifli insanlar bak sabah sporunu yapıyorlar. Almışlar kahvelerini. Ya mis gibi ortam. Şimdi güzel bir oturacak yer, bank veya işte bir masa bir şey buluruz bakalım. Okey. Bak Pier bölgesine de açmışlar. Güzel, burada da otantik şeyler var. Tam böyle hafta sonu işi ya valla. Çoluk çocuk gelip burada keyif yapılacak ortam. Bak şurası baharatçı mı? Evet. Değişik değişik baharatlar. Şurada dekor ürünleri var. Bak burada çantalar var. Kıyafetler var. Yani bayağı ufacık bir butik açmış yani burada. Güzel. Burası da Saint Pete'in tarih müzesi. Tam Pier'in girişinde. Yani bakmayın, burası da nereden baksanız yüz yıllık bir şehir. Yani şöyle geçmişe gittiğinizde güzel olaylar var, anlatırım bir gün.
Baksana burada da bir şeyler kurmuşlar. Vay vay vay. Bu ne bak, bağımsızlığa heykel yapmışlar kumdan. Biraz bozulmuş ama bayağı da güzel yapmışlar. Bak deniz kıyısına geldik. on numara bir ortam var. Vallahi en sonunda oturacak bir yer bulduk. Yani tam böyle deniz kıyısındayız. Pier'in en ucundayız. Hani ufak tefek bir ağaç gölgesi bulabildik dostlar. Güneş yakıyor şu an. Şimdi aldıklarımızı yiyeceğiz. Kahvaltımızı yapacağız. Keyifli bir gündü, keyifli bir geziydi. Ara ara bu tarz gezileri yapacağız sizinle. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.